Ankara masasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Dün akşam hocam bir dikkat çeken tweetiniz vardı. Evet, gocunmuyoruz, yüksünmüyoruz. Gerektiğinde serumu kendi sırtımıza yüklenip canla başla çalışıyoruz. Bu tweetiniz dikkat çekiciydi. Bu tweet adeta tüm sağlıkçılarımızın bir çığlığı gibiydi. Bu konudaki görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Esasen pandemi sürecinin başlangıcından beri çeşitli farkındalık oluşturucu mesajları kamuoyuyla paylaşmaya gayret ediyorum. Tabii bu aslında biraz da toplumun empati yapabilmesine yardımcı olmak amacıyla bir mesajdı. Mesajlardan bir tanesiydi. Zannediyorum biraz dikkat çekti. Ben hekimim esasen ve şu anda da bulunduğum ilde, yani Kütahya'daki sağlık yükünü yönetebilmek adına Sağlık Bakanlığı'yla birlikte çalışma içindeyiz. Aynı zamanda bir doktor babasıyım. Şu anda yine oğlum hastanede, gerektiğinde bir pandemi polikliniğinde görev alarak bizzat işin içinde, yani frontline dediğimiz ön cephede şu anda mücadele veren sağlık ekibinden sadece bir tanesi. Tabii sadece doktorlar değil, yani hemşireleri, yardımcı sağlık personeli, A'dan Z'ye bu noktada hastalara hizmet veren herkesten bahsediyorum. Ve bu noktada onların düşünce tarzları, duyguları ve çalışmalarını biraz hissedebilmeleri açısından vatandaşımıza belki bir mesaj olması, çarpıcı mesaj olması anlamında düşüncem var. Şöyle ki, evet, yani bu dönemde biz aldığımız eğitim gereği de üstümüze düşen görevin farkındayız. Her zaman güllük gülistanlık bir ortamda görev yapmayacağımızın, en ağır koşullarda görev yapacağımızın hem bilincinde hem de bu mesleğe başlarken bunun için ant içmiş bir mesleğin mensuplarıyız biz. Ve günümüzde de dünyayı etkileyen, ülkemizi etkileyen ve belki de yani bir dünyanın kaderi, ülkemizin kaderi olacak bir savaşın da içinde yer alıyoruz. Şimdi özellikle de bu noktada tam bu kliniklerde görev yapanlar, yoğun bakımlarda görev yapan tüm personelden bahsediyorum. Bakın bu arkadaşlarımızın aldığı riskleri bir göz önüne bakın. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı ailelerinden uzak kalmayı yeğliyorlar. Çünkü o riski ailelerini taşımak arzu etmedikleri için. Mesai kavramları artık neredeyse yok. Mesai içindeki çalışma yoğunluğu temposu açısından da artık seçme özgürlüğü de yok, böyle bir düşünce de yok. Çünkü uğraştıkları bir insan var. Ve bu insanla uğraşırken zaman zaman bir insanüstü gayretle, fedakarlıkla ve risk alarak da çalışıyorlar.
Bu risklerin sonuçlarını biz görüyoruz. Yani sağlıklarından, zamanlarından, canlarından fedada bulunuyorlar. Gün geçmiyor ki bir sağlıkçımızın üzücü bir haberini almıyor olalım. Şimdi böyle bir sağlık çalışanı düşünün. Gece bütün gün nöbet tutmuş. Nöbetten çıkıyor. Evine gidiyor. Fakat evinde kendisinin önünde bir düğün davetiyesi var. Veya bir eğlence davetiyesi var. Yani bir komşusu, bir yakını veya bir tanıdığının orada çok hiçe sayan bir şekilde kuralları ve kendi sağlık yüklerini önemli derecede artıracak şekilde bir eylem içinde olduğunu görüyor. Siz düşünün bakalım. Yani bu sağlıkçı bu ikilem arasında nasıl bir duygulanım yaşayabilir? Yani bu noktada biz toplumun aslında bu konudaki duyarlılığının az olduğunu, hala bu noktada yeterli hassasiyeti göstermediği kanaatini taşıyoruz. Yani bazı şeyler anlaşılabilir. Örneğin iş yükümüz var, işte ofislerimiz var, öğretmen işe gidiyor ve belirli o noktalarda risk alarak işte fırıncı veyahut da bir hizmet veren sektörde, yani arabamızı tamir ediyor. Yani bu belirli riskleri alarak, belirli kurallara uyarak toplum içinde olanları onu anlayabiliriz. Ya peki kafede yani yan yana durup hiçbir şey yok sayarcasına 10 kişi bir arada sohbet ediyorsa ya da hala bir sünnet eğlencesi, kına eğlencesi, bir mevlüt veyahut da buna benzer bir toplu eylem, bir toplu tören yapılıyorsa bunu nasıl açıklayacağız, nereye koyacağız? Yani vazgeçilebilir şeyler bunlar. Biz bir vatandaş olarak demiyoruz ki insan evlenmesin, sünnet yapmasın. Bunların hepsini yapabilir. Ama gelin düğün yani topluluk törenlerini ertelesinler. Bugün olağanüstü bir durumdayız. Ve bu noktada sağlıkçıların verdiği emekleri de biraz hissetsinler. Sağlık sistemi üstüne binen yükü de hissetsinler. Bakın tüm dünyada şu anda 24 milyona yaklaşan hasta, 1 milyona yaklaşan vefat sayısı var. Ülkemiz bundan etkileniyor ve dalgalar haline gidiyor. Ve her gün Sayın Sağlık Bakanımız da açıklıyor, kendimizi izliyoruz. Şu anda yeni bir pik, yeni bir alevlenmeyle karşı karşıyayız. Özellikle Kurban Bayramı sonrasında artan yeni bir yük. Bakın devlet büyüklerimiz, yöneticilerimiz bize ne sunmuşlar, ne imkan sunmuşlar? Evet, biz sizi anladık. Psikolojinizi, sorununuzu ve ekonomik olarak ihtiyaçlarınızı anladık. Bir esnafın dükkanı kapalı olmasının ne anlama geldiğini, bir öğrencinin okula gidememesinin eğitim eksikliği ya da ona verdiği bir takım psikolojik sorunları anladık. Bunları çözüm olarak size bir normalleşme süreci sunuyoruz. Bir alternatif sunuyoruz. Bu alternatif kurallara uyarak yeni bir yaşamdan bahsediyoruz.
Şimdi bunun alternatifi nedir? Bunun alternatifi tamamen kapalı kalmaktır. İşte sokağa çıkma yasaklamalarının hatırlayın daha 2-3 ay öncesinde bunların geri gelmesi, esnafların dükkanını açamaması, sokaklara çıkılamaması, işte 18 yaş altının çıkmaması, 65 yaş altının üstünün çıkmaması. Bugünleri biz hep yaşadık. Şimdi eğer vatandaş bize soruyorsa, ya hayır ben bunu kabul etmiyorum ama kısıtlı yaşamak da pek de işime gelmiyor. Maskeli olmak, mesafeli olmak. Ben bunun alternatifini normal yaşam olarak görüyorum. Bana bunu sunun diyorlarsa böyle bir üçüncü seçeneğimiz, böyle bir dünya, böyle bir gündem şu anda yok. İki seçenekteyiz. Ya kurallara uygun olarak normal yaşama sürdürme gayreti içinde olacağız. Okullarımızı açık tutacağız, dükkanlarımızı, kafelerimizi, yaşlarımızı dışarı çıkarabileceğiz. Yahut da tam kısıtlı bir hayat. Şimdi bunu vatandaşımızın farkına varması gerekiyor. Şimdi insan ruhu ve psikolojisi buna aykırı, bunu biliyoruz. Ama her geçen gün bakın bir yakınınızın, bir çalışanın, bir arkadaşınızın bu hastalıkla muzdarip olduğunu gözlemliyoruz. Evet, bunların bir kısmı ve önemli bir kısmı ayaktan geçirebiliyor. Yüzde işte 7,5, 8'lik kısmında ağır hastalık var. Bu %8'lik kısmının kimin olacağını kim biliyor? Yani bir efsane var. İşte her gün birisi her gün bir kişi mutlaka bu hastalığı geçirecek. O zaman bir an önce geçirelim. Peki bu hastalığı geçireceğiz, bir an önce geçirelim ama geçirirken o ağır hasta kapsamına girmeyeceğimizi ve ağır hasar almayacağımızı kim garanti edebilir? Şu anda net olan bir şey var. Bu hastalığın net bir tedavisi yok. Şu anda verilen ilaçlar ancak hastalığın belirli bir yönünü, belirli bir sürecini, belirli bir aktivasyonunu önleyebilecek ve kişinin bağışıklık sistemine yardımcı bulunacak ölçüde olan ilaçlar. Peki biliyoruz yaşlıları ve ikinci hastalığı olanlarda daha büyük risk altında. Peki genç olanlar, hiçbir hastalığı olmayanların tutulmadığına, bunların rahat geçireceğine dair elimizde net bir kanıt var mı? Hayır, yok.
Kaldı ki hocam dün akşam okumuştum. 3 ay önce hastalığı geçiren bir Güney Kore'de bir kişinin tekrar aynı hastalığa yakalandığı ile ilgili bir haber vardı.
Tabii yeniden geçirmeyeceğini nereden biliyoruz? Başka bir şey daha söyleyeceğim. Hastalığı geçirdiniz. Peki eski halinize tam döneceğinizi ve sağlığınızın, organlarınızın tam olarak işleyeceğine dair elinize bir kanıt var mı?
Yani hastalık belki virüs ortadan kalkabiliyor ama o hastalık süresince organlarınıza verdiği hasarlar, mesela artık bilimsel çalışmalar kalpte ciddi bir hasar verdiğini de gösteriyor.
Maalesef.
Yani kalp hücrelerini bozabiliyor. Kalp kırıyor bu hastalık. Hem manevi kırıyor hem de kalp hücresini fiziksel olarak kırıyor. Ve bu etkilerinin daha sonra bu hastalık geçirenlerde ne gibi sorunlar kalacağını, hayat, yaşam kalitelerine ne etki yapacağını bunu da bilmiyoruz. Yani hangi sevdiğimizi bizden ayıracak, hangi sıkıntıya sokacak, bunlardan haberdar değiliz. O zaman şimdi sokakta 10 kişinin, 5 kişinin bir araya gelip de keyfi bir sohbet yapmasının kendisine zararı, yakınlarına zararı, ülkeye, millete zararı olduğu gibi sağlık sistemi üstündeki aşırı yük, getirilen yükün getireceği sorunların da farkında olmaları lazım. Şimdi önümüzdeki günlerde mevsim sonbahar. Sonbaharın bir mevsimsel hastalıkları var. Mevcut gripal zaten beklediğimiz bir hastalık yükü var. Eğer biz bu hastalık yükü her gün artarsa bu diğer hastalık yüküyle birlikte hangi ortamda biz bu hastalığa hazırlanabileceğiz? Bakın Türkiye bu pandemi sürecinde aslında çok iyi bir sınav vermiştir. Başka ülkelerin, çok çok gelişmiş ülkelerin, gelişmiş olduğu iddia edilen ülkelerin bir maskeye muhtaç olduğunu, bir kolonyaya, bir dezenfektana muhtaç olduğunu ibretle beraber izlemedik.
Evet.
Ülkeler gizli servisleri aracılığıyla uçak dolusu maskeyi alıp bir yerden bir yere kaçırmadılar mı? Yani insanların Ay'a bir uzay istasyonu göndermeleri, 1000 tane uzay istasyonu fırlatmaları uzaya ayrı bir hadise. Bir maskeyi yapacak altyapıyı, böyle bir pandemi karşılayacak altyapıya, bir hastane altyapısına kavuşmaları ayrı bir şey. Evet, biz ülke olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önceden ülke için çizdiği vizyonla birlikte önemli derecede bir altyapıya sahibiz. Ama nereye kadar? Hangi sınıra kadar? Biz şu anda örneğin Kütahya'da bir hasta yükünü karşılıyoruz. Bu hasta yükü şu anda 2 katına çıktı. Gene karşılıyoruz. Peki bu 2 kat 4 kata çıkınca ikinci bir başka senaryomuz daha var. Peki 6 kata 8 kata çıkarsa ne yapacağız? Bunun bir sınırı var. Yani sınırsız değil bunlar. Şimdi bakın bir sınırdan sonra ülke olarak da elektif vaka dediğimiz normal vakaların, ötelenebilir vakaların öteleneceği bir durumu yaşamadık ki hala yaşıyoruz. Yani bazen hastalar hastaneye gittiği zaman diyorlar ki doktorlar senin durumun çok acil değil. Yani bugün de olur bu ameliyat, 3 ay sonra da olur. Şu anda bunu yapmayalım, 3 ay sonra erteleyelim. İşte diş tedavileri, bazı ameliyatlar, bazı uygulamalar. Şimdi bakın bunların yaygınlaşması çok iyi bir şey değil.
Yani onun için bunu önlemek elimizde. Bunun genel kaideleri var ve çok etkili bu kaideler. Ne kadar etkili? Bakın hastanedeki aslında sağlık personeli için şu anda en güvenli yerler nereler biliyor musunuz? Bu hastaların en çok tedavi edildiği yoğun bakım. Niye güvenli? Çünkü oraya giren sağlık personeli tam donanımlı ve kendini koruyarak giriyor. Yani bu koruyucu bir duruma geçiyor. Ama aile sağlık personeli için en riskli yer neresi biliyor musunuz? Hastanenin diyelim ortak sosyal alanı, yemekhanesi, hemşire odası, işte ortak bir arada buluşan alanlar. Çünkü ihtiyatsız ve korumasız olunabileceği dönemde olan bir yer. O zaman buradan şu çıkıyor. Demek korunaklı olursak, tedbir alırsak o zaman en hastalıklı olan bir yerde dahi kendimizi koruma imkanına sahibiz. Ama eğer kendimizi korumaz, kurallara uymazsak en rahat dediğimiz açık havada, açık ortamda bile bu hastalığı alma riskimiz var. Ve bunun da ülkeye getireceği, etrafımıza getireceği yükün farkında olmamız lazım. Belki bu tweet veyahut da bu paylaşımlar aslında bu feveranın, bu empati oluşturmanın biraz böyle çarpıcı örnekler olan bir örneğiydi. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Hocam, hastane koridorlarında, yoğun bakım ünitelerinde neler yaşandığını siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. İzleyicilerimizin dikkatini çekmek için bu süreçleri bize anlatır mısınız? Şu an neler yaşanıyor?
Şimdi esasen zaman zaman paylaşımlarda bulunuluyor. Ben bunu çok taraftar bulmuyorum. Yani yoğun bakımda yaşayan bir hastanın olabilecek olan ızdırabını, yani insanların o hissi, Allah inşallah insanlara böyle ızdıraplar da vermesin ama sonuçta bu sıkıntılar olabiliyor. Ama sadece ben o ızdırap, ağrı, nefessizlik, bunaltı hissini söylemeyeyim. Kendinizden varsayın. Sağlıklı bir insansınız. Hiçbir şeyiniz yok. Ağrınız yok, sızınız yok, nefes darlığınız yok. Fakat sizden sadece bir şey istenecek. Akşama kadar bu yatakta yatacaksınız. Sadece buradan yola çıkın. Bunu sizin vücudunuza...
En büyük, en büyük ızdırap bu diyorsunuz.
Bakın en büyüğü değil belki. Siz sağlıklı bir insan olarak akşama kadar sizden yatakta yatmanız istenirse ne hissedeceğinizi bir düşünün. Ama bunun üstünde bir de çeşitli fiziksel semptom ve sıkıntılarla böyle bir durumla karşılaştığınızı ve karşılaşabileceğinizi düşünün. Şimdi bunu belki hissettirmek anlamında söylüyorum. Ama bakın tekrar ifade edeyim. Ülkemiz olarak çok iyiyiz. Biz yine o en gelişmiş ülkelerde ve hastane koridorlarında doktorların hangi hastayı yoğun bakıma alacaklarını seçtiklerini okumadık mı? Bunlar gerçek. Yani yurt dışında doktor diyor ki şu hasta benim için daha değerlidir. Yaşaması durumunda bundan daha çok yararlanabilirim. O zaman ben yatağım kısıtlı, solunum cihazım kısıtlı, onun değil de bunu seçeyim diyor. Çok şükür ülkemiz böyle bir durumda değil.
Ama bu durum 2 kat, 4 kat, 6 kat, 10 kat çıkarsa yani bunu kontrol altına almanız lazım. Yani bu patlamayı bu şekilde sürdürürsek, her gün öbeklerce yeni hasta gelirse, yani yeni hasta ve vaka, burada sıkıntıya düşeriz. Onun için biz bu önlenebilir, tedbir alınabilir bir rahatsızlıktır. Bunu insanların sadece korku anlamında değil, bir vatandaşlık sorumluluğu içerisinde, bir ülke sorumluluğu içerisinde bunu ele alıp buna göre kendilerini pozisyonlamaları lazım. Bu ülkenin şalterini indiremeyiz. Dünyanın şalterini indirip durduramayız. Bir anda herkesi aylarca siz evinizde kalın, çalışmayın, üretmeyin ama devamlı biz yiyeceğimiz gelsin, besinimiz gelsin, gıdamız gelsin, hizmetimiz gelsin. Bunun yani bir matematiksel bir dengesi de var. Bu sonsuza kadar devam edebilecek bir durum olamaz. O yüzden çarkları döndüreceğiz. Ülkeyi döndüreceğiz. Üretimimizi devam ettireceğiz. Yaşantımızı devam ettireceğiz. Eğitimimizi devam ettireceğiz. Bunun da tek şartı koşullara uymaktır. Ve bu noktada artık ayıbı kaybı yok. Yani bugün ya acaba ben ikaz edersem bana darılırlar mı? Hayır, bu bir sorumluluktur. Vatandaş sorumluluğudur. Bununla ilgili bu müesseseyi bilinç itibariyle topluma yerleştirmemiz gerekiyor.
Ben söyleşimizin sonuna yaklaşıyoruz. Bugün haber sitemiz, Ankara Masası haber sitemizde de haberini yaptığımız bir konu vardı. Bursa'daki düğün ve sonrası görüntüler ve virüs kapan vatandaşlarımız. Bu konuda hassasiyet önemli ama bir yandan da sağlık çalışanlarımızın motivasyonlarının yükseltilmesi gerekiyor. Sağlık çalışanlarımızın hassasiyetine dikkat ederek bu motivasyonu nasıl yükseltebiliriz?
Bakın, biz görevimizi ibadet anlayışı içerisinde yapan bir meslek grubuyuz. Sağlıkçılar olarak diye söylüyorum. Yani bu işin para karşılığı şu anda, normal zamanda belki olabilir. Ama şu anda yaptıkları işi, aldıkları riski sadece parayla geçici olarak alacak olan bir çalışan grubu yok dünyada. Çünkü biz yaptığımızda inanıyoruz ki bundan dolayı büyük bir manevi hazla insana yardım etmenin, bir hayat kurtarmanın belki veyahut da bir insanın ızdırabını dindirmenin biz manevi hazını bilen insanlarız. Dolayısıyla bunda ilgili çalışmalarımız sürüyor. Yalnız bu dönem motivasyon için. Şimdi bazen bize de vatandaş şikayetleri gelebiliyor. Mesela diyor ki vatandaş, benden çıkış taburcu için bir işte evrak istediler. Evrağı ben kapının önüne koydum ama hala yarım saat oldu gelip beni çıkarmadılar.
Yani baktığınızda yani bu tip konular artık biz, vatandaşımızın tolere etmesi, yani şikayet müessesesini çok gerek olmadıkça artık kullanmaması. Çünkü bilsinler ki karşıdaki insanlar da doktorlar, hemşireler, personel bir insan yani özünde ve bir sıkıntı ve stres altındalar. Bu stres ve sıkıntıyı giderecek taltifler, onlara teşekkürler, şükran duyguları. Para verin demiyoruz. Teşekkür edin. Yani sizin bu yaptığınız hizmetin bedeli yoktur. Bundan dolayı müteşekkiriz. Çok ilahi, çok manevi değeri yüksek bir hizmet yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Benim anama babama elinizden geleni yapıyorsunuz. Benden daha iyi baktınız. Bu noktada size müteşekkiriz demiş olmak büyük oranda yetiyor. Tabii bakanlığımız bununla ilgili gerekli önlemleri alıyor. Kendine göre öz sokaklarla ilgili bazı desteklerde bulunuyor. Fakat bunlar kadar önemli olan toplumda bir şikayet müessesesinin mümkün olduğu kadar bu dönem için ertelenmesi, göz ardı edilmesi ve sağlık personeline olan bu taltifin sadece belirli günlerde alkışla değil, fakat her gün hani eskilerin tabiri vardır, lisan-ı hal, lisan-ı hal ile o karşı tarafa bunu hissettirilmesi, bu bizim en büyük moral kaynağımız oluyor.
Lisan-ı hal bazen lisan-ı kalden üstündür derler.
İnsan. Doğru.
Evet. Hocam söyleşimizin sonunda ben öncelikle katkılarınıza teşekkür ediyorum. Yepyeni bir üniversitenin rektörüsünüz. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi. Üniversitenizi bize kısaca anlatıp söyleşimizi bitirelim isterseniz.
Hay hay. Üniversitemiz esasen 2018 yılında kurulmuş bir devlet üniversitesidir. Sağlık temalı bir üniversitedir. Biz bu tematik üniversite kavramını son yıllarda alışırız. Tematik üniversite demek belirli bir konuyu kendisine gündem yapmış, kendini alan seçmiş, o alanda iyi olmak isteyen üniversitedir ki bu dünyadaki ve Türkiye'deki yüksek öğrenim stratejilerine de uygundur. Yani her alanda ben iyiyim, her alanda çalışacağım değil de ben belirli bir alanda yükseleceğim, belirli bir alanda ilerleyeceğim demek başarıyı beraberinde getiriyor. Esasen bu konuyu, bu kavramı vakıf üniversiteleri çok daha önce keşfetmiş ve adı çokça bilinen bazı vakıf üniversiteleri telaffuz edince aklınıza hemen sağlık geliyor. İşte o sağlık grubu diye. İşte bunun devlet versiyonları henüz Türkiye'de çok yeni. Biz de çok az sayıdaki tematik üniversiteden birisiyiz. Ama 2018'de sıfır mertebesinde kurulmadık. Bir başka üniversitenin içinden bölünerek ayrıldığımız için de bir altyapımız ve bir tabanımız var. Ama bu 2 yıl içerisinde kendimizi hem akademik kadro açısından hem de altyapı açısından büyük ölçüde yenileyerek Türkiye'de bu alanda da önemli bir algı yerine oturtmaya başladık. Biz bu işi iyi yapmaya çalışıyoruz. İyi yapacağız, iyi yapıyoruz bazı alanlarda.
Ve bununla ilgili de ilk sonuçları şuradan aldık. Geçtiğimiz senelerde kurumlar arası dediğimiz üniversite arasında geçişler olur. Yani öğrenci bir yıl, iki yıl bir üniversitede okur, sonra değişik nedenle, o veya bu nedenle başka bir üniversitede bu öğrenimi devam ettirmek ve orada bitirmek ister. Biz buna yatay geçiş diyoruz. Ve geçen sene aldığımız yatay geçiş başvurusu 690 yani 700'e yakındı. Bunun yarısından fazla, yarısına yakınında tıp fakültesi için aldık. Ve enteresandır, bunları %60'ını İstanbul'daki üniversitelerden aldık, vakıf üniversitelerden. Bir başka deyişle bu öğrencilere eğer biz bir sene, iki sene evvel, yani ilk girişlerinde eğer onlarla tanışmış olsaydık, belki öğrenciler o dönemde bizi tercih edeceklerdi. Bu tercihleri neye göre yapıyorlar? Zaman içerisinde bakıyorlar eğitimi koşullarını, bu üniversite için çektikleri zahmetleri, buna maddi zahmetler de dahil ve sonuç elde ettiklerine bakıyorlar, kıyaslıyorlar. Belki birkaç sene sonra seçimleri çok daha yerinde ve değerli oluyor kendilerine göre. Bu da bizim bir göstergemizde. Önümüzdeki yıllarda ismimizi çok daha fazla duyacaksınız sağlık alanında ve devlet üniversitesinin sağlıkla ilgili aklında sağlık olan öğrenciler için biz Kütahya'nın artık çok önemli bir seçenek olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili web sayfalarımızda, değişik tanıtımlarımıza, sosyal medyalarımızdan da biz takip edip ulaşabilirler. Ben bu imkan için teşekkür ediyorum.
Biz katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki, iyi günler diliyorum. Başarılar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.